Şimdi mavi. Bunu bağlıyorum böyle.
Bir böyle gelsin bari, çabuk gelsin de.
elli gramda uçuş belgesi lazım ona. Uçuruyor. Ama çok güzel ya. Hop geliyor.
Merhabalar çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı sabah. Rıza ne yapıyor?
Allah şükür başkanım, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Maşallahım var yine.
Eyvallah, sağ olasın.
He.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz başkanım.
İyiyiz başkanım, hoş geldiniz başkanım.
Bunları yavaş yavaş havaya fırlatacağız değil mi?
Otizmle bal. Üç.
Bırak! Bırak! Bırak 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 gitsin bırak.
Bir yerlere takılırsa bunlar takılacak.
Siz buyurun.
Bunlar otizm için.
Sembol, renk. Evet. Değil mi? Devrim?
Evet başkanım.
Geçen geldim sen yoktun.
Evet başkanım, öyle olmuş ya.
Senin tostunu yiyecektik ama.
Tost değildi başkanım, kumruydu ya.
Kumru muydu? Ha.
Ayvalık tostumuz yoktu başkanım.
<laughs> Ee, tabi bugün Dünya Otizm Farkındalık Günü. Biz de e, e, otizmle vatandaşlarımızla ilgili bir farkındalık oluşturabilmek için bugün ilçemizde böyle sabah sabah böyle bir küçük e, çalışma yaptık. Hayatı onlarla birlikte paylaşıyoruz. Onlarla birlikte yaşıyoruz. Mavi de e, otizm rengi olduğu için tabii mavi renk tercih edildi. Az önce balonlarımızı gökyüzüne bıraktık. İnşallah e, bu e, sadece otizmli vatandaşlarımız için değil, herkes için bir e, kurtuluş ya da bir özgürlük e, simgesi olur, çağrışım olur düşüncesiyle. Ama şu şey çok güzelmiş. Şurada beraber bir fotoğrafımızı alsınlar.
Alalım başkanım.
Balonlar.
İnşallah başkanım.
Tamam devrim.
Bekleriz. Bekleriz başkanım.
Bekleriz başkanım.
Tamam.
Bir son kolamız, başkanım kolamız içmeye gelir.
Var mı benden bir istediğiniz bir şey?
Gelir.
Canım benim ne yapıyorsun?